Hızla gelen roketin sesi duyuldu. Ardından büyük bir patlama yaşandı. Siyah dumanlar gökyüzünü sardı. İsrail Gazze şeridine aralıksız saldırıyor. Filistinlileri katlediyor. Bölgeyi harabeye çeviriyor. Gazze'nin kuzeyindeki Beyt Lahiya'daki patlamada bina yerle bir oldu. Roketin binaya isabet anı kameralara yansıdı. İşgal ordusu Nuseyrat mülteci kampındaki evleri hedef aldı. Deir el-Belah'a saldırı düzenledi. Refah kentini vurdu. Birçok kişi şehit oldu ve yaralandı. İsrail ordusu Refah kentine kara operasyonuna hazırlanıyor. Bu yüzden Gazze'liler Han Yunus ve Deir el-Belah'a göç ediyor. Çadırlar kuruyorlar. Refah'taki olası saldırıdan kaçmaya çalışıyorlar. İsrail Gazze'de bir insanlık krizine yol açtı. Beyt Lahiya kentinde su kuyularının yüzde yetmişini tahrip etti. Kanalizasyon ağının ise yüzde ellisini yıktı. Kanalizasyon suyu yollara aktı. Cadde ve sokaklarda büyük çöp yığınları oluştu. Cilt ve solunum rahatsızlıkları yayıldı. Gazze şeridinde tahmini otuz yedi milyon tonluk enkaz oluştu. Birleşmiş Milletler Mayın Faaliyetleri Servisi enkazı temizlemenin en az on dört yıl sürebileceğini söyledi. Bölgede ateşlenen mühimmatın en az yüzde onunun patlamadığı tahmin ediliyor. İnsani krizi bir nebze olsun hafifletmek için yardımlar gönderiliyor. Bölgeye bir haftada bin altmış üç tır girdi. Ancak bunların yalnızca kırk dokuzu bölgenin kuzeyine ulaştı. Kuzeydeki Filistinlilerin durumu oldukça kötü. A B D ise deniz yoluyla yardım ulaştırmak için hazırlıklara başlamıştı. Gazze'ye geçici bir rıhtım inşasına girişmişti. Bu amaçla donanmaya ait bir gemi bölge açıklarına demir attı. Yardımları ulaştıran ana kurumlardan biri Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı'ydı. Ancak İsrail ajans mensubu on iki kişiyi yedi Ekim taarruzuna katılımla suçlamıştı. Ajans hakkında soruşturma açılmıştı. İsrail on iki çalışandan biri hakkında hiçbir kanıt sağlayamadı. Onun dosyası kapatıldı. üç çalışan hakkında da yeterli bilgi olmaması nedeniyle davalar askıya alındı. sekiz kişi hakkında soruşturma devam ediyor. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu katliamdan sorumlu tutuluyor. İsrailli Kanal on üç televizyonu haberinde Ulusal Güvenlik Konseyi'nin Netanyahu, Savunma Bakanı Galant ve Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi hakkında uluslararası tutuklama kararı çıkarılması olasılığını değerlendirdiğini bildirmişti. Netanyahu böyle bir karar alınması halinde boyun eğmeyeceklerini açıkladı. İsrail'in zafer yolunda ilerlemek ve kendisini savunmaktan vazgeçmeyeceğini söyledi.
Mister President, a minute ago that it's unimaginable.
Amerika Birleşik